Günaydın, günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben ablama su böreği yapıyorum kızlar. Su böreği yapıyorum. Yiyeceğiz. Ablamlar uyanınca denize gideceğiz. Şimdi birazdan uyanırlar. Çayımı demledim. Su böreğimi de yapayım. Kızlar hadi gelin yardım edin su böreği açmaya. Bugün bir tane açayım da yarın fazla açacağım kızlar. Yarın katmer yapacağım, poğaça yapacağım, kurabiye yapacağım. Yarın fazla yapacağım. Oh ne güzel oldu. Şöyle dinlenmeye alalım bezimizin üstüne. Elime de terapi oluyor sanki ha. Ben fiziğe gitmesem de hamur mu açsam, ne yapsam? Suyumu da koydum. Kaynıyor. Diğer soframda daha güzel açılıyordu kızlar. Bu hamur sofrası değil ya, bunda pek açılmıyor. Kayıyor, cilalı ya. Su böreği dükkanı mı açsam, ne yapsam kızlar? Kızlar kızlar gelen mi? Su böreğinizden yiyen mi? Arkadaşlar su böreğinin hamurunu söyleyeyim ben size. Gerçi çoğu arkadaşlarım biliyor. Bazıları gibi süt, yoğurt, su, yağ koymuyorum. Bazıları öyle bir su böreği diye tutturmuşlar. O normal börek bence. Yapmayı da becerebilseler. Gelin de öğreteyim. Bir kişi için gönderiyorum bu lafı da. Gel de öğreteyim ama gelemezsin ki daha. Daha gelemezsin ki. Bitti senin için. Su böreğinin içinde 6 tane yumurta arkadaşlar. Tuz. 2 yemek kaşığı da su var. Başka hiçbir şey yok.
Su böreğinin içine başka malzeme girmez. Bazıları süt koyuyor, yoğurt koyuyor. Bazıları da bir tane salak koyuyor. Bir kere izlemiştim, denk gelmiştim ona. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Ablamları uyandıracağım. Kahvaltımızı yapacağız. Masamızı toplarız. Hemen birimiz mutfağa giriyoruz. Birimiz masayı topluyoruz. Birimiz yatakları derken hemen bir makine tut. Yerleri bir vilada hop deniz. Arkadaşlar çekmiyorum. Yoksa biz çok güzel geziyoruz da. Çekmiyoruz. Telefona zaman ayırmıyoruz fazla. Kendimize zaman ayırıyoruz. Gece çok geç yatıyoruz. Sohbet, muhabbet doyamıyoruz biz birbirimize. Ablacığımla. Bol bol sohbet. Dün de kızım geldi, oğlum geldi, dünürüm geldi. Aşuremizi yaptık. Aşureyi de çekmedim fazla. Öyle yerken çektik. Havoş çekti aşureyi arkadaşlar. Hava'nın kanalında izleyebilirsiniz. Hava Tutkun. Onun kanalında aşureyi o çekti. Onun kanalında bakabilirsiniz aşuremize. Bir kazan yaptık. <coughs> Kızlar ablamın da doğum günüydü. Doğum günü videosu çektik. Kısa. Bu videoma ekleme yapacağım. İzlersiniz. Bu videoma ek yapacağım onu. Hatta ben hamur açarken sizleri oyalamayayım. Haşlarken, pişirirken çekeyim. Durdurayım şimdi, fazla zaman gitmesin. Evet kızlar, haşlamaya geçiyoruz. Haşlayacağım şimdi bunları böyle. Şuraya. Aa, ne oluyor lan? Niye kabardın öyle? Su. Hop. Ben elime bir kepçe daha alayım buradan. Heh. Hoppa.
Kapını açamıyorum. Ha, açtım. Tereyağını da erittik arkadaşlar içine. Bolca. Kızartırken devam edelim. Su böreğimiz hazır. Şimdi bunu keseceğim. Masaya götüreceğiz. Nasıl olmuş sizce? Bakın muhteşem oldu vallahi. Şurayı azıcık fazla kızartmışım ama yanık değil. Bak az bir şey kızardı. O sıkıntı değil. Hadi masada görüşelim. Evet arkadaşlar, masamız hazır. Biz şimdi oturalım. Bir güzel kahvaltımızı yapalım. Bugün evde yiyelim dedik. Hava serin. Bahçeye taşımadık. Her zaman bahçede yiyorduk. Bugün de evde yiyelim. Şimdi bana diyecekler ki Dilek abla bu ekmeği niye böyle bütün koydun? Sepete koymadın diyecekler. Şimdi onun dalgasını geçecek karanlık oda. <laughs> Karanlık odada böyle bir zevk var mı acaba? Ormanın içinde, denize yakın. Oh mis gibi kahvaltı. Afiyet olsun bizlere.
Biz ekmeğimizi bölüp yeriz.
Aynen. Ben ekmek kesmiyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim ben buradan. Ekmek kesimi o ekmeğin de bereketi gidermiş. Hadi bize afiyet olsun. Arkadaşlar bugün de denize geldik. Bugün de denizdeyiz. Ailecek kalabalığız denizde.
Gömlek almış ıslatıldı.
Ne? Islansın. Anam çocuk alçılı gelmiş. Ben de alçılı geldim, giremediydim denize. <laughs> Çocuk koli bantıyla sarmış kolunu. <laughs> Aferin lan sana.
Ne zaman alışveriş oluyor?
He?
Ne zaman iyi oluyor?
Bugün rüzgar olduğu için ama burada oturmak da çok güzel. Tabii girdik bir suya. Su muhteşem ama o kadar sıcak ki su. Herhalde balık çok var. Bak balıkçılar nasıl şeyde. Balık kuşları.
Halam da aramış. Arayayım diye. İnternet çekiyor mu Rabi?
Full full. Tamam arkadaşlar. Biz geldik, Kadıköy'deyiz. Geziyoruz bakın. Abla bak çalıyor, demek ki ara vermiş. Ablam burada müzik dinlemek istedi.
Burası mı?
Evet, ara vermiş.
Tamam canım. Ona ara verdiririm ben. Bizim de Fatma arıyor.
Efendim.
Gezelim birazcık şöyle.
Alo. Fatma abla.
Aman o yar, canım
He canım iyiyiz. Geziyoruz Kadıköy'de.
Gezmeye çıktık vallahi.
o yar, çok
Öyle güzel geziyoruz ki.
He, sağ ol canım benim. Ben de baktım.
aradım diyar diyar.
Telefon titredi, dedim aramam var.
Gece gündüz çok yalvardım, belki yüce
Sağ ol Fatma abla. Teşekkür ederim. Sağ ol. Veysel abi de yazmış.
Mevlam duyar.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. İyisiniz.
Biz oğlumla gidelim dondurma almaya. Değil mi oğluşum? Yeğenimle dondurma almaya gidelim biz. Ablamı oturtturduk, onlar otursunlar. Bayağı bir yol yürüdük. Çok gezdik arkadaşlar bugün. Bayağı bir yorulduk. Dedim siz oturun, biz geliyoruz. Şuradan bir dondurma alalım paşama. Ne istiyorsun dondurmadan?
Ne var?
Seçersin. Gidelim şuradan büfelere. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Evet, Dilek ablama ben buradan şarkı istedim, haberi yok. Oturuyor. Hadi bakalım.
Evet, bu parça Dilek Hanım'a armağan olsun. Aramıza girmiş dağlar denizler, dağlar denizler, gelemem diyorum öf öf, sen gel diyorsun.
Denizler. Ablam oturuyor orada.
Kar yağmış yollara, örtülmüş izler, örtülmüş izler. Bulamam diyorum öf öf, sen bul diyorsun, sen bul diyorsun. Bulamam diyorum öf öf, sen bul diyorsun, sen bul diyorsun. Sanma bu sevgimiz sence yaygara, ne dertler bıraktın öf öf, hep sıra sıra. Sen yoksun ya böyle ıssız Ankara, sensiz Ankara. Duramam diyorum öf öf, sen dur diyorsun, sen dur diyorsun. Duramam diyorum öf öf, sen dur diyorsun, sen dur diyorsun.
Alkışlar.
Evet, bugün Dilek Hanım'ın doğum günü. Doğum günün kutlu olsun. Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar ablacığım.
Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce.
Mutlu ablacığım.
Sana boncuktan kuş yaptım, konacak pencerene.
Gel gel.
Karakollar beni alır, sorgular gecelerce. Hiç bekleme belki gelmem, gelemem senelerce.
Allah seni.
Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce.
Doğum günü kutlu olsun. Sağ ol canımın içi. Ablamın doğum günü biz akşam kutlayacağız arkadaşlar.
Sana boncuktan kuş yaptım, konacak pencerene.
Ama şimdi burada önden bir başlangıç yaptık.
Karakollar beni alır, sorgular gecelerce. Hiç bekleme belki gelmem, gelemem senelerce. Eyvah.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Seni.
Uçun kuşlar uçun doğdum yere.
Koca Kadıköy duydu.
Tekrar doğum günün kutlu olsun bir
Uçun
Sen var ya sen.
tanem.
kuşlar uçun
Bana konser, orkestra
Pastan evde.
doğdum yere.
Doğum günün evde kutlanacak.
Şimdi dağlarında mor sümbüller.
Ne zaman aldın onu?
Arkadaşlar şurada bir kahve molası vereceğiz içeride. Hadi bakalım gençler. Burada bir kahve molası verelim. Dur bekleyin, karşıya geçeceğiz. Burada bir kahve molası verelim arkadaşlar. Görüşürüz. Kadıköy'ün caddelerini sokak sokak geziyoruz. Şimdi burada tramvaya bineceğiz. Tramvay durağında bekliyoruz. Rıhtıma ineceğiz. Rıhtım'da da bir güzel dondurma molası vereceğiz. Sonra eve. Evet, Rıhtıma inmek için buradan tramvaya bineceğiz. Bizim arabalar da zaten aşağıda. Arabayı bıraktık Rıhtım'da, otoparkta. Biz buraya kahve içmek için çıkmıştık. Kahvemizi içtik. Şu Penti'ye girdik. Ablam birkaç bir şey aldı. Alırken çekmedim. Alışverişimizi yaptık şimdi. Tramvay gelmek üzeredir herhalde. Gelsin binelim, Rıhtıma inelim. Biraz da Rıhtım'da gezeceğiz. Bir dondurma molası vereceğiz orada. Oradan ağrı doğru arabamıza binip ev. Biz tramvayda kaybolduk. Rıhtıma giderken nereye gidiyoruz bilmiyoruz. Karanlık ekran sana da bir şey düşsün. Fırsat kaybolduk. Ablacığım doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol canımın içi.
Canım ablam. İyi ki doğmuş benim ablam. Bugün ablacığımın doğum günü, pastanın üzerindeki yazıyı çekeyim diyorum ama yankı yapıyor, çekemiyorum.
Biz aslında yarın kutlayacağız ama bugün dedik ki bir pasta yiyelim.
İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Hayat sensin, cansın can. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
İyi ki doğdun ablacığım. İyi ki doğdun ablacığım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim ablam.
Yüreğinde o heyecan.
Bitti.
Hiç tükenmesin gözlerinde ışık, yüreğinde o heyecan.
Yapış bitti. Özgür mu?
Kesebilirsin pastanı.
Yıllarını kessin kapat.
Heh.
Doğum günün kutlu.
Tabii.